Yine başka bir yerdeyiz. Şu anda Antalya Serik'te bulunan Hasan Ali İlter beyefendiye ait, çiftçimize ait nar bahçesindeyiz. Buranın gübrelemesi düzenli olarak Ferplus tarafından yapılıyor. Bu zamana kadar verim oldukça iyiydi. Bu sene biraz daha fazla verim bekliyoruz. İnşallah yüzümüz kara çıkmaz. İnşallah her şey umduğumuz gibi olur. Evet, Ferplus her zamanki gibi çiçeklenmede bir devrim yaratıyor. Meyve oluşumunda, çiçek tutumunda, meyve tutumunda üstünlüğünü ortaya koyuyor. Görüyorsunuz işte. Hemen daha bu mevsim olmasına rağmen meyveler şişmeye başlamış, büyümeye başlamış. Yani sadece bu bölge olarak düşünmeyin. Karşıda tabii ki eksik var. Budama eksiği var. Buranın budaması geç de olsa yapılacak. Yani boş ağaç yok. Gördüğünüz gibi. Boş ağaç yok. Bütün ağaçlar dolu dolu. Papatya tarlası gibi. Her taraf dolu dolu devam ediyor. Görüyorsunuz. Ferplus farkı arkadaşlar. Biz bu gübreyi hakkıyla, kalitesiyle üretiyoruz. Gözle görülüyor işte, bakın tekrar göstereyim. Gözle görülüyor. Hani alet işler ele bilinir ama aynısı iştir kişinin lafı bakılmaz derler. Bizim işimiz bu. Lafa, söze bakılmaz. İşte burada görüyorsunuz.